Barış Bra'nın Barış G videosunu izledim mi? İzlemedim kanka. Beni çok alakadar eden şeyler değil. Benim YouTube'da ya da bir platformda kimseyle aram kötü değildir biliyorsunuz. Hiç böyle kavgadan dövüşten yana olmadım ya da işte kuru gürültü olsun diye ya da işte PR'lanayım diye falan filan. Bir hakkım varsa eğer hakkımı ararım bu konuda. O konu hakkında konuşurum da.
Dedikodu mu var chat?
Ama mesela başkalarının dedikodularını şey yapmam, böyle izleyip yorum yapmam mesela. Sadece izlerim mesela böyle. Üstüne yorum yapmam. Mesela bir olay olduğunda kendi hakkımı savunup onu konuşurum. Ama başkalarının arasındaki dedikoduyu, başkalarının arasındaki konuyu, başkalarının arasındaki gündemi falan filan ben çok fazla şey yapmam böyle. Ya beni ilgilendirmiyor sonuçta. Hani oradan bana eğer bir laf geldiyse onun cevabını veririm illaki. Ama bu beni ilgilendiren bir konu değil. Ama YouTube kitlesinin ya da izleyici kitlesinin çok fazla hoşuna giden şeylerden bir tanesi bu. O ona ne demiş, o onun anasına bir şey mi yapmış, şöyle mi, o bilmem ne falan filan diye. Mesela benim de böyle aram insanlarla ya da diğer YouTuber'larla aram bozuk olsa, üstüne çok fazla konuşsam, tamam mı? Şu an diyorum ki mesela keşke bana A YouTuber'ı sallasa, tamam mı? Yüksek takipçili A YouTuber'ı sallasa, cevap versem, TikTok'ta PR'ım dönse, YouTube'a düşsem, bilmem ne olsa falan filan PR'ımı devam ettirsem diye insanlar düşünüyor. Mesela ben düşünüyorum abi. Düşünsene. Mesela bir tane dedikodu çıkıyor mesela. Hop bitti. Dedikodu, o ona ne cevap vermiş, bu ona ne demiş. Tamam, bitti. Ne oldu? Bir haftalık PR'ın hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Altın madalya. Hop taktım. Bitti.
İnsanlar mesela TikTok'ta ya da işte YouTube'da orada burada videoların yorumları dışında hani bir de video paylaşıyorlar ya.
Hı hı.
O videolarda mesela o YouTuber'a ya da işte o kişiye başka kişilere zarar verebileceğini düşünüyor. Tam tersi abi mesela bir hafta boyunca örneğin işte çok ekstrem bir kötü bir konu olmadığı sürece birinin ismi konuşulduğu zaman bile o adamın %100 reklamı alıyor. O adam da hiçbir şekilde bunu umursamıyor ki. Yani A olmuş B olmuş adamın umurunda değil.